SENİ AİLEN BİLE SEVMEMİŞ, ben neden seveyim dedim. Ağrına gitti, özür diledim, toparlamaya çalışıyorum. Bu cümleyi yakın zamanda seyrettiğin o dandirik dizilerden birinde duydun ve kullandın, değil mi? Ben biliyorum bu cümleyi. Ve gittin kullandın. Cevap vermeyeceğim. Çöz bakalım şimdi. Hayat dizi gibi miymiş? Orada senaristler oturuyorlar, millete cümle üretiyorlar. Siz de böyle atlayıp kapıyorsunuz. SENİ AİLEN BİLE SEVMEMİŞ. Ben niye? SENİ ailen seviyor mu sence? Şimdi bu cümle herkeste etkilidir. SENİ ailen seviyor mu dediğiniz herkes bir şöyle şey olur. Çünkü hepimiz ailemizin bizi sevmediğini. Çünkü uzun zamanlı bir şey bu. Yani bir gün kötü davranmıştır, bir gün iyi davranmıştır, bir gün bilmem ne. Yani SENİ AİLEN BİLE SEVMEMİŞ dediğin zaman hep işe yarar bu. Ama ayıp. Yani bir diziden duyup öyle işe yaramadan, şey yapmadan, düşünmeden, aa, güzel duruyordu bu replik, işte bu şey iyiydi, ben bunu kullanayım diye. Sen dizi karakteri değilsin ve onu senaristler yazıyor. Çık çıkabilirsen içinden şimdi. Birazcık dizilerin dizi olduğunu hatırlayın.